Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz dışarı çıktık, markete çıkıyoruz diye çıktık evden. Leyla ablanız evde. Onun şimdi bugün doğum günü. Kızım ne yapalım annene doğum günü?
Ben de düşünemedim. Sadece bir resim yaptım, sonra başka bir şeyler daha almak istedim. Ben de benim çantamda da cips var.
Ne almak istedin? Cips mi vereceğim annene?
<laughs> Ya.
<laughs> Ne yapalım peki? Ne hoşuna gider acaba? Bir çiçek mi alıp götürsek, ne yapsak? Yoldayız şimdi. Karar da veremedik. Ne yapalım, ne yapalım? Bir sürpriz yapalım dedik. Şimdi pasta masta olmaz. Sabah sabah pasta olmaz kızım. Bu arada güneşten çok şey yaptığım için, etkilendiğim için gözlük takmak zorunda kalıyorum. Özellikle araç kullanırken. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ne yapalım kızım? Çiçek alıp götürelim mi? Bakalım ne yapacak çiçeğe karşılığında görün.
Evet, çiçek alır.
Öykücüğüm sen ne diyorsun, fikrin? Fikrin ne?
Ökşen donmuş.
Dondu mu yine?
Ayakkabısını düzeltiyor.
<laughs> Ne yapalım Masal? Çiçek alalım değil mi o zaman?
Evet, çiçek alır.
Tamam hadi çiçekçiye gidelim. Çiçek alalım. Sonra kapıyı açtığında bakayım şaşıracak mı?
Çiçeği ben seçsem.
Hı. Tamam seç. Sen seç. Gidelim o zaman.
Annemin en sevdiği rengi biliyorum o yüzden.
Tamam. Hadi çiçekçiye gidelim. Orada devam edelim. Evet hadi bakayım çiçekçiye girelim. Hangileri olduğunu sen daha iyi biliyorsun zaten.
Bunlardan biri.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet. Hangilerinden kızım?
Hangi çiçeklerden koyalım prenses?
Sen daha iyi biliyorum dedin annemin sevdiğini.
Bak papatyalar var. Gördün mü? Hadi bakayım söyle hangilerini. Tamam, pembe.
Şimdi abileri bizi güzel bir buket yaparsan seviniriz.
Tamam.
Bu çocukların annelerine doğum günü sürprizi yapacaklar.
Oo, prensesler, prensesler.
Sana zahmet güzel bir buket yap bize.
Kırmızı.
Peki.
Başka hangisinden kızım?
Bir tane kırmızı. Ondan sonra papatya koyalım bak, papatyalar güzel, olur mu?
Olur.
Şu papatyalardan koyalım.
Tamam.
Sarı papatya koyalım.
Sarı papatya.
Bunlardan, değil mi?
Oh.
Bak bak ne güzel oluyor, görüyor musun?
Gül de koyacak mısın abisi?
Tabii tabii, gülsüz olur mu?
Gül koysun değil mi kızım?
Evet.
Tamam. Gül de koysun abi.
Tabii ki öğretmenlerimiz baş tacı ama anneler de bir öğretmen sayılır, değil mi?
<laughs> Aynen. Yaz bakayım notunu da şimdi. Notumuzu da asalım oraya. Öykü sen yazacak mısın not? <laughs> Öykü dondu kızım bugün.
Peki.
Öykü uykusu gelmiş Öykü'nün, değil mi Öykü?
Evet. Bakayım. Canım annem.
Bu sefer süper oldu.
Tamam, çok güzel oldu. Onu da koyalım. Çiçeği beğendin mi?
Evet.
Kızım bence de güzel oldu.
Altına da şey yaz.
Annen de beğenir yani.
Masal ve öykü yaz. Yazabilir mi?
Evet.
Yaz bakayım. Masal öykü yaz.
Yaz bakalım.
Evet. Bence bak burada uğur böceğiyle şey de var. Nazar boncuğu harika oldu.
Nazar boncuğu.
Bence güzel. Beğenir. Beğensin yani. Değil mi kızım?
Evet.
<laughs> Hadi gidelim verim. Kandırdın yine beni. Bir tane de pasta alalım dedin illa. O zaman hangisini seçeceksin?
Şu uğur böcekliyi aldım.
Şu.
Evet.
Tamam. Küçük bir tane de pasta alalım madem. Ne derler? Adet yerini bulsun. Bir de <laughs> küçük bir tane de pasta üfleriz. Ne yapalım artık? Çok istedin. Yine kandırdın beni. Yine kandırdın beni.
Nasıl kandırdım?
Kandırdım. İyi hadi bakalım pastamızı da alalım. Ondan sonra gidelim artık. Kızım her şey hazır. Bunlar da hazır. Ben zile basacağım. Duymasın bizi şimdi. Bakalım ne tepki verecek. Açınca mutlu yıllar anne diye bağır.
Mutlu yıllar anne. İyi ki doğdun.
Ay bunu sürpriz mi yaptın?
<laughs> Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim ya.
Çiçeğim.
Çiçeğim de var.
Çiçeğim.
Teşekkür ederim. Gel öpeyim sizi. Üfleyeyim mi?
Üfle.
Hadi öpüverimizi üfleyelim. Ay koyayım bunu.
<laughs>
Öpeyim sizi.
Nasıl sürpriz ama?
Vallahi teşekkür ederim ya. Çok beğendim. Pastamı da çok beğendim.
Bir pasta almayacaktık. Artık onu akşama kadar bırakırlarsa yersin sen.
<laughs> Evet.
Yoksa <laughs> zaten bunları. <laughs>
Çok teşekkür ederim ya. Siz bunun için mi geciktiniz?
Evet, biraz geciktik.
Allah sizi. Ben de dedim ki nerede kaldılar bunlar? Geziyorlar mı? <laughs>
Getir bakalım, pastayı tam göremedik.
Uğur böcekli.
Uğur böcekli. <laughs>
Evet. Çok teşekkür ederim.
Güzelmiş değil mi?
Hı hı, bayıldım. Aldığım en güzel hediyeydi.
<laughs> Kızım.
Ben de kayboldu bunlar herhalde sandım.
Ya biz çiçekçi bulamadık. Bir tane bulduk. Aslında ben bir tane baktım. Kapatmış. Sonra bir tane daha gittik bulduk. O da kapatmış. Telefon numarası vardı orada. Aradım. Dedim 2 dakikaya geliyorum dedi. Orada yaptırdık yani.
Halbuki benim doğum günüm niye kapatıyorlar ki?
Ne bileyim yani, anlamadım.
Bütün çiçekçiler açık olması lazım.
Yani.
İyi o zaman sana mutlu yıllar.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de doğum günümü kutlarsınız biliyorum altına. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum ben. Sürprizlerimle ve kızlarımla, eşimle. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim.
Kızım siz de veda edin bakalım.
Görüşürüz. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Sürprizimizi beğenmişsinizdir umarız.